Avcı toplayıcı da fırsat süper bir şeydir. Yani hele ki av aletleri yapılmadan önce bizimkiler avlanmaya başladığı için av aleti olmadan nasıl avlanıyorlardı biliyor musunuz? Aslan maslan bir av deviriyordu. Acığını yiyordu, bırakıyordu. Bizimkiler gidip ona çöküyorlardı. Bunun adı fırsat. İnsanlar fırsat bekliyordu o zaman. İyi fırsat kovalayan hayatta kalıyordu. Şimdi bizde de fırsat zihniyeti var. Borsaya parayı bir koyacağım, ooo falan, coşacağım. Bir ev alacağım, iki sene sonra bilmem kaç milyon olacak. Bak bu fırsat kafası. Çalışmadan yan gel yat. Bugün dünyanın zehiri, kanseri bu. Yani çabasız artı elde etmek isteyen insanlık. Maalesef avcı toplayıcı zihni hala arka planda yaşıyor. Fakat gerçek insan, kamil insan, olmuş insanın zihni nasıl çalışıyor? Ben buraya gideceğim diyor. Ama önce şu adım atmam lazım diyor. Sonra öbür adım atmam lazım. Sonra bu adım atmam lazım. Orayı gergef gibi işleyerek, bir ağ gibi örerek amacına gidiyor. Özüne güvenme konusunda özün senden yatırım bekliyor olabilir mi? Ne dersin?
Bence öyle, evet. Yani kendime güvenmemi bekliyorum ama güvenemiyorum bir türlü.
Heh, onun için ne yapacağını kabaca çizebildik mi? Tabii iki dakikada bütün sorunları mucizevi bir şekilde çözen bir guruya dönüşmek istemiyorum ama sen bildiğin için söylüyorum. Biraz yatırım yap oraya, acık araştır. Yani milyonlarca kaynağın aynı anda ve tek tuşla önünde olduğu bir dünyada vallahi yarın sorarlar sen bunu nasıl kullandın diye. Hiç o kadar zor değil, emin ol. Bence o elinde. Peki elinizde olsa başka ne yapardınız? Buyurun efendim, bir mikrofon alalım.
Merhaba.
Merhaba, isminiz?
İsmim Seher Aydoğdu.
Sahar.
Seher.
Seher. Seher hoş geldin.
Evet, herkes yanlış anlıyor. Seher diyorum ama başka türlü.
Evet, eyvallah.
Ben arkadaşımıza bir öneride bulunabilir miyim ilk önce soru sormadan?
Tabii ki buyurunuz.
Bence e, zorluklara meydan okumak, başarabileceğin her şeyin başarabileceğine inanmak bence bir şeyleri yaparken. E, çabalamak. <laughs> Ben çok çabalıyorum çünkü yıllardan beri. Yani ben bunu biliyorum. İnanıyorum ben buna, çabalamak.
Siz bunu yapmış, denemiş gibi duruyorsunuz.
Evet, yapıyorum. Yani ben çabalıyorum yani yıllardan beri, küçüklüğümden beri çabalıyorum. Ben on altı yaşında evlendim. Bu da benim kızım Yaren Aydoğdu.
Yaren hoş geldin.
<laughs> on altı yaşında evlendim. O zamandan beri bir şeyleri yapmak için çabalıyorum. Ee, şey memurluk sınavına girdim. Oradan bir iki puanla kaybettim. Üniversite sınavını kazandım. Hep bir koşturuyorum. Şu an dondurdum. Çalışıyorum. Bir şeyler hep bir koşuşturuyorum. Bir şeyler yapıyorum. Keşke imkanım olsa daha fazla şeyler yapabilsem yani.
Yaren anne kaç puan?
Bilemiyorum.
on üzerinden kaç puan veriyorsun anneye?
Şimdi bir şey daha sorabilir miyim?
dokuz aldı, dokuz aldınız vallahi Yaren dokuz.
<laughs> Tamam. Bir şey daha benim şeyim değiştirebilmek.
Tabii buyurun. Tabii ki.
Herkesin ben bütün hani herkesin kalbine vicdan, merhamet vermek isterdim. Hayvanları kurtarmak isterdim. Ay konuşamıyorum. Çok üzülüyorum gerçekten ya.
Peki, güzel. Bak bir hem anne yüreği hem bir kadın yüreği hem bir sorumlu insan yüreği konuşuyor. Bakın bilmem farkında mısınız ama Türkiye'nin en çok seyredilen sohbet programlarından bir tanesinde bu duyguyu gayet başarılı bir şekilde bir sürü insana ulaştırdınız. Bence elinizde gibi gözüküyor. Ne diyorsunuz? Elinde mi?
Şimdi düşünceler, aksiyonlar, stratejiler, planlar dünyayı değiştirebilir. Ama gerçek değişikliği yapan şey, bu benim biraz bilimle desteklenmiş inancım, size öyle söylemek isterim. Yüzde yüz bilimsel bir şey söylemiyorum ama gerçekten hissettiğiniz yönde dünyayı değiştirebiliyorsunuz. Duygulardır esas dünyayı değiştiren. Birçok ilham veren lidere, birçok ilham veren harekete bakın. Duygusal nedenlerle başlar, duygusal konuşmalarla başlar. Böyle bir derin bir duygusal gazla başlar tabiri caizse. Bu dünyayı değiştirecek önemli şey. Elinizde çok güzel, çok saf, çok insani bir endişe var. Ama onu şöyle ifade ettiniz biraz önce. Herkese insaf, merhamet vermek isterdim. Şimdi benim aklıma açıkçası şöyle bir şey geliyor. Bizim tasavvufta anlatılan bir hikaye var, enteresandır. Ee, işte Merkez Efendi duydunuz mu bilmiyorum. Çok küçüklüğümden duyduğum bir anekdottu. Böyle hoca öğrencilerine soruyor işte sana bir gün yetki versem, tanrısal yetki ne yaparsın? Biri diyor ki bütün inançsızları öldürürüm, merkezi inançlı yaparım. Öbürü diyor ki bütün kötüleri öldürürüm, merkezi iyi yaparım falan. Orada ağacın dibinde bir tanesi oturuyor, hiç ses çıkarmıyor. Diyor ki genç diyor sen ne yaparsın falan. Ben diyor ki bir diyor inançsız ölürse bir inançsız yaratırım, bir inançlı ölürse bir inançlı yaratırım. Çünkü her şey olması gerektiği gibi diyor. Hoca diyor ki bak sen dengeyi bulmuşsun, sen merkez efendi ol. Biz işte İstanbul'daki merkez efendi hikayesi böyle. Şimdi dünyanın düzenini anlayabilmek kolay bir şey değil. Dünya bizden çok büyük bir yer. Ama sizi temin ederim ki olduğu gibi izlemeyi ve kabul etmeyi becerdiğimizde o sizdeki güç var ya, neler yapacak? Adamın biri Amerika'da çıkıyor, bir hayalim var diyor. İşte ırkçılığın, mırkçılığın en tavan olduğu dönemde oranın bütün kafasını değiştiriyor mesela. Tek bir insan ne yapabilir? Tek bir insan değil. Bu duygu. Ama sadece biliyor ve görüyor ki dünyanın bu gerçekliği bu ve bunun değişmesi gerektiğine inanıyorum. İşte bu zaten elinizde olan en kuvvetli şey. Çok teşekkür ediyorum bunu paylaştığınız için. Hepimizin içi bir yerlerde eziliyor ama bir taraftan da bizi bu kadar umutsuzluğa sevk etmesine izin vermeyelim diye bir uyarı yapmak isterim. Hiç umutsuz değiliz, hiç çaresiz değiliz. Şu yaptığınız şey elinizde çok fazla şey olduğunu gösteriyor. Başka efendim, elinizde olsa buyurun bir mikrofon alalım.
Merhaba, Sevgi Sezen. Hocam her şey için teşekkür ederiz.
Sevgi, hoş geldin Sevgi.
Burada olmak çok güzel.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ee, Ben şöyle bir yetenek isterdim açıkçası. Kertenkeleler hani kuyruğu kopunca kendini yenileyebiliyor ya. Ben de hastalıkları ve sakatlıkları bu şekilde iyileştirebilmek isterdim.
Niye?
Bazen düşünüyorum her şey olduğu gibi güzel mi diye ama yani böyle bir yeteneğim olsaydı da kullanma sorumluluğum olabilirdi.
Peki, biyolojik bir şey söylediğin için birkaç örnek vermek isterim.
Belki de evet biyolojik.
Peki şöyle bir şey ister miydin? Akşam evde kolunu koparıp şuraya koyup ertesi sabah yeni bir sevgiyle.
O kadar uç değil. Sadece var olan, ımm, sakatlık ve hastalığı.
Niye? Düşünsene evde kendi başına ürüyorsun ya. Düğün sepeti yok, bir şey yok. Tomurcuklanıyorsun mesela aynı bakteriler gibi. Değil mi? Kopan parçandan yeni, yeni bir tane insan çıkıyor. Ya sadece iyileştirme, hayalleri büyük tut diye söylüyorum.
Yani buna ihtiyaç olması lazım.
Yani
Yani sakatlık olacak, hastalık olacak. Bunu iyileştirmek tamam ama sürekli kendimle uğraşmak durduk yere istemezdim.
şimdi bak burada çok önemli bir şey var. Kertenkelenin yaptığı bir şeyi istiyorsun ama kertenkele olmak istemiyorsun.
İstemiyorum, evet.
Peki niye?
Sadece iyileştirmek istiyorum. Yani bu kadar. Bu sınırlı bir özelliğini istiyorum.
Mesela kertenkele iyileştiriyor ama bu iyileşmenin bedeli kertenkele olmak olabilir. Yani içinde yaşadığımız evrenin sistemi.
Evet, olabilir.
Dolayısıyla doğalarımıza dikkat edelim. Ya mesela bitkiler modüler canlılardır. Oluyor değil mi böyle komşunun bahçesinde sevdiğin bitkinin dalını kırıyorsun, eve gidiyorsun, suya koyuyorsun, kökleniyor, dikiyorsun, pat senin de ağacın oluyor. İnsan da öyle olsa ya, elini parmağını koparsan, köklendirsen, diksen, evde insan yapsan. Ama böyle olabilmemiz için bitki gibi olmamız lazım. Bitki ne yapıyor? Bitkiyi hiç küçümsemeyin. Güneşten aldığı enerjiyle bize besin yapıyor, bütün canlının devamını sağlıyor. Yani güneş enerjisini yaşama dönüştürüyor. Harika bir şey ama mesela yerinden kıpırdayamıyor, dikkat ettiniz mi?
Evet.
O yüzden kopunca parçalarından üreyebilme özelliği var. O yüzden vücutları böyle bileşenler halinde. Ya da mesela o kertenkele dediğiniz canlı hani o kadar hızlı ürüyor, o kadar zor koşullarda yaşıyor ki zaten bizim gibi dünyasını değiştirme, ev yerleşim yapma, kendi gıdasını üretme gibi şansları olmadığı için onun da biyolojik bir takım artıları var.
Yok.
E şimdi yazık değil mi yani kertenkele roket yapıp aya gidemiyor. Sadece kuyruğunu yeniliyor. Ben roket yapıp aya gidiyorum, ben de kuyruğumu yenilemek istiyorum. Oldu mu ama şimdi?
O kadar değil hocam. Ama şöyle, belki de insan bunu çok daha dolaylı ve uzun yoldan yapabilme yeteneğine sahiptir ve buraya çalışmamız gerekiyordur.
Zaten bak bilim insanları hep buna çalışıyor.
Biraz bunu hissediyorum belki de.
Tabii mesela ölümsüzlüğü çalışıyorlar biliyorsun değil mi? Bazı deniz anaları ölmüyormuş mesela.
Ya, evet, onu da çalışıyorlar.
Öyle bir teori var. Bazı canlılar ölmüyor hakikaten. Sinir sistemini yiyip tekrar yapıyor, hayatına devam ediyor falan. Şu anda ölümsüzlük çalışmalarına bayağı ciddi para harcanıyor.
Tabii, kök hücreden organ yapılıyor.
İster misiniz ölümsüz olmak? Elinizde olsa ölümsüz olmak ister miydiniz? Kimse istemiyor ya. Vallahi boşa para harcıyorlar yemin ediyorum. Ama bak şöyle dediğim, kırışma falan yok. Bak şimdi oldu. Kızlar dedi ki tamam şimdi gidebilir. Ama şimdi bu koşullar içerisinde, yani normal hayat seyri içerisinde ölüm o kadar doğal bir şey ki yani hepimiz öleceğiz, bunu biliyoruz. Fakat bunun aleyhine çalışacak, bunu ortadan kaldırmak için çalışacak tek tür de biziz. Gene kedilerde böyle bir şey görmüyoruz. Ölümsüz olacağım ben falan. Kedi ne yapsın ölümsüz olup? Kaç bin sene yalanacak yani işte. on on beş sene yalanıp gidiyor buradan yani. Bu kadar onların hayatı. Biz sınırlarımızın ötesinde çılgın beşinci insanın fabrika ayarı hatırlıyorsunuz. Sınırlarını aşmak. Böyle bir durumumuz var. Ama işte burada yine hani program benim ya, kürsü ortam bana ait ya şu anda. Boş boş konuşabiliyoruz, sallayabiliyoruz. Şöyle bir önerim var. Olanı olduğu gibi kabul edip onun üzerine hareket etsek. Mesela tıp, Sağlığımızı emanet ettiğimiz en önemli alan değil mi? Tıp bizi iyileştiriyor mu mesela? Tıbbın böyle bir özelliği olsa bizim bütün yaralarımızı bilmem nemizi iyileştirse tıp daha mı iyi çalışır, yoksa tıbbın işleyiş biçiminde dikkat etmediğimiz bir şey mi var? Daha önce programlarda birkaç kere zikrettim, yine hatırlatayım. Evde çocuğunuz düşse, bacağını yaralasa ne yaparsınız? Yarayı temizler, kapatırsınız. İyileşmesi için uygun ortamı hazırlarsınız. Siz iyileştiremezsiniz. Tıp da iyileştiremez. İyileşme canlılığın kendi içinde olan bir şeydir. Siz ortam hazırlarsınız, kolaylaştırırsınız, temiz tutarsınız. Mesela yaraladığınız yer acır. Niye? Oraya bir şey değdirmeyin diye. Koru, koruyun orayı diye ki iyileşme çalışsın. İyileşme içeriden gelen bir şey, dışarıdan verebildiğimiz bir şey değil. Bak böyle bakınca acaba insanların kopan yerlerini dışarıdan onarmak.
Evet, aslında istediğim şey böyle bir şey. Şöyle bir soru sorabilir miyim ben de?
Tabii ki.
Eee, bir yakınımız, çok yakın, Allah korusun tabii ama kolunu kaybetti diyelim.
Hı hı.
Biz oraya protez yapılmasını mı isteriz yoksa o kemiğin kendi kendini tekrar onarabilmesini mi? Hani onu nasıl teşvik edebileceksek aslında bu. Eee, benim de hedefim.
Ben şahsen kolunun yeniden onarılabilmesini isterim.
Ben de onu isterim tabii ki.
Fakat bunun için kertenkele olmam gerekirse istemem.
İstediğim de bu. Hayır. Yok, onu istemiyorum, evet. Onda anlaştık.
Ha, teknik, teknoloji tabii ki mesela bak bu konuda elimde olsa diyorsanız siz ne yapıyorsunuz burada, meslek uzmanlık alanı?
<chuckles> Yok. Ben hukukçuyum ama aynı zamanda, eee, çok ilgileniyorum medikal alanda pilatesle falan.
Tamam, o zaman hemen bırakıyoruz hukuku, biyolojiye başlıyoruz. Akabinde bu konuda uzmanlık, prostetikler, işte doku yenilenmesi var burada. İstanbul'da da laboratuvarlar var böyle deniz yumuşakçalarının yenilenme özellikleri üzerine çalışıyor. Arkadaşlarım tanıştırırım. Gidin onlarla mesela sinirler nasıl ürüyor, işte ne bileyim kopan ekstremiteler nasıl tekrar yapılıyor. Dünyanın en büyük derdinin bana göre ne olduğunu biliyor musunuz? Dertsiz insan. Derdi olmayan insan dünyanın en büyük problemi. Elinde her türlü imkan var yirmi birinci yüzyılda. Bugün nereye sarsam acaba diye boş boş bakıyor mesela. Böyle milyonlarca milyarlarca insan var. Halbuki derdin olduğu yerde insan var. İnsan onu çözmek için elinde olanları böyle önüne koyan, onunla ilgili bir şey yapmaya çalışan bir varlık. Bütün bu hikayelerle ilgili gelelim şu erteleme meselesine. Hepimiz bir şeylerin olmasını, değişmesini istiyoruz ama tam harekete geçeceğiz. Ya şimdi ben yapacağım da ne olacak? Zaten o kadar da iyi değilim, o kadar da güçlü değilim, o kadar da yetkin değilim, o kadar da işte tanıdığım yok falan filan, o kadar param yok falan diye böyle bir oturuyoruz ve o fırsat gelsin de yapalım diye bekliyoruz. Bu, bunun adı var literatürde, kaçınıcı erteleme diyorlar buna. Kendimize inancımız, güvenimiz, kaynak taramamız olmadığı, çantamıza iyi bakmadığımız için yok abi bize gelme, biz Türkiye'de doğduk ya ne olacak, aman bu devirde be falan filan.
Kendi unumuz, ipimizi, ipimize unu seriyoruz, yatıyoruz. Birisi bizi tekmeleyene, hayat bizi şöyle bir ring dışına atana kadar. Çok kımıldamıyoruz. Ama bir de ertelemenin güzel bir tarafı var. Bir tip erteleme var ki o çok iyi bir şey. Bana sorarsanız, ben çok yaptığım için kendi ertelememi savunuyorum. Bir şey yapacaksınız. Yapacaksınız, kararsınız, mecbursunuz. Mesela diyelim bu programı hazırlayacağız değil mi? Bu programı valla sevgili Mert biliyor, işte sevgili Gökay Bey. Program içeriklerini, şeyleri yazıyoruz. Bir dosyamız var, çalışıyoruz onda ama buraya gelirken yolda bazen bir gün öncesinde anca oraya bir şeyler yapma fırsatımız oluyor. Sürekli bir erteliyorum ben onu, sürekli erteliyorum. Niye? Böyle muhakkak yapacağınız işlerde devamlı bir erteleme yaşarsınız ve şu olur. Dört gün önce yaparsanız o işi, yaptıktan sonra ya bu tam olmadı deyip bir daha girip onu değiştirme durumunuz çok olduğu için son ana kadar içeride onu pişirmek istersiniz. Daha iyi hale getirmek istersiniz. Buna da yaratıcı erteleme denir. İngilizceleri de var. Creative procrastination falan diye geçiyor böyle literatürde. Yaratıcı erteleme iyi bir şey. Çünkü o işi yapacağınızı bilirsiniz. Yapmak zorundasınız. O yapılacak. Kaçarı kurtuluşu yok. Ama son ana kadar bütün kaynaklarınızı kullanmak için beklemek. Fakat ne zaman yaratıcı erteleme şeye dönüşür? Kaçınıcı ertelemeye. Bekledim, bekledim. Yok abi ben bunu yapamayacağım. Boş ver, vazgeçelim bu işten. İşte bu sefer kaçınıcıya dönüştü. Kaçınıcıya dönüşmemesi için de ikinci prensip bence çok çok önemli. Mükemmelin iyiyi öldürmesine izin verme. Mükemmelin iyiyi öldürmesine izin vermek. Yani mükemmel olmaktan sonra hiç yapmayayım. Mükemmel neydi? Bir şey alalım mı? İlhami, İlhami ile bir tanışın isterim. İlhami bizim ordinarius profesörümüz Açık Beyin. Her eğitimimize katılır o. Hoş geldin İlhami'cim.
Merhaba hocam.
Sen gene kendini bir tanıt.
Ben İlhami Can Parlakdemir. Ankara'dan katılıyorum yarışmaya.
Evet, yazılımcı bir arkadaşımız. Hoş geldin.
yirmi beş yaşındayım. Bekar değilim.
<laughs> Gayet güzel.
Hocam olmuş aslında. Yani artık aşacağı, gelişeceği, değişeceği bir şey kalmamış.
Hah, gelişecek yeri kalmamış olan şeye mükemmel deniyor. Mükemmel kelimesinin anlamı bu. Kemalin son noktası. Bu evrende mükemmel bir şey var mı? Belki İlhami. Yok, daha var. Dolayısıyla kemalin sonu yok ki mükemmel bir şey olsun. Dolayısıyla elinden gelen işle başla demek yapabildiğin kadarıyla. Mükemmel diye bir şey yok. İşte o son noktada ya bu biz, iş bizi aşar, biz en iyisi limon işine dönelim falan diye böyle bir rota kırıyoruz ya. O çoğu zaman işte elimizde olan ipin elimizden kaçmasına sebep oluyor. Şu dünyada etki alanımızda olmayan hiçbir şey yok. Ama bazı yerde etkimiz yüksek, bazı yerde düşük. Yapabileceğimizi güzel sınayıp, elden geçirip, düşünüp, taşınıp, şöyle adımları bir hesaplayıp en önemli sihirli yeteneğimizi kullanarak harekete geçmek lazım. O en önemli sihirli yeteneğimiz de Bizi harekete geçiren o karara da, bizi yerimizden kaldıran, o ataletimizi kıran ve bizi o durağan halden hareketli hale, gayretli hale getiren kararın ismini hatırlayan var mı? O cesaret sonuç. Niyet. Niyet. Ta kendisi. Niyet, harekete geçiren karara niyet diyorduk. Birçok isteğimiz var ama niyetimiz var mı bir bakalım. Uzuvları uzatmaya niyetin var mı? Değil. Herkesin duygu durumunu değiştirip onları ponçik insan yapmaya niyetin var mı? Bence de olmasın. Yurt dışına gitmeye niyetin var mı? Tamam, o zaman hadi. Hemen. Hemen internet gir bak bir şeyler. Niyet olduğu anda hareket vardır çünkü. Niyet olduğu anda hareket vardır. Biz çoğu zaman isteği, arzuyu, hülyayı, hayali niyet zannediyoruz. Tekrar hatırlatalım. Ben tekrar hatırlayayım. Bu niyet değil. Niyet harekete sebep olmalı. Ve harekete sebep olduğunda da şunu göreceğimizi zannediyorum. Hepimizin elinde müthiş fırsatlar var. Şuraya bir mikrofon alalım. Buyurunuz.
Hocam merhaba, ismim Fazilet.
Merhaba.
Tam bu konuyla alakalı çok somut bir örnek vermek istiyorum.
Fazilet hoş geldin. Tabii.
Beş ay önce e, şehirler arası e, yolda otobüs yolculuğu yaparken sizin programınızı izlediğimde e, form doldurup katılabilirsiniz demiştiniz. Hemen altındaki linke tıklayıp formu doldurdum ve niyet ettim, yazdım telefonumun bir köşesine. Niyet ediyorum beş ay sonra bu programa katılmaya <laughs> diye. <laughs>
Anında hareket.
Evet.
Ya bir de zamana bakar mısın? Otobüste giderken beni izliyor ya. Ya böyle bir dünya var mı?
Her zaman.
Ne bileyim, yaşı bana yakın olanlara tuhaf gelmiyor mu bu durum? Otobüste giderken bir şey izlemek. Bana ilk bir, kaçtı? iki bin dört yılında Samsun'un bir dağında bak cep telefonunda video oynuyor diye gösterdiklerinde aklım gitmişti. Dedi ki bundan sonra böyle olacak dedi, izleyebileceğiz falan. Şimdi bak şu imkanlara bak ve buna rağmen yurt dışına gitmek bu kadar zor geliyor. Ben seni göndereceğim kesin. Vallahi iyi ki niyet etmişsin, iyi ki geldin. Çok çok teşekkür ediyoruz. Buradaki bütün arkadaşlarım zaten eyvallah.
Ben teşekkür ederim. Burada bulunmak çok güzel.
Seni, seni burada misafir etmek de çok güzel. Tam bu canlı örnekte gerçekten muhteşem oldu.
Çok teşekkür ederim.
Niyet ettiğiniz anda süreç başlıyor. Mesela bana sıklıkla geçenlerde sevgili annem aracılığıyla bir doktor arkadaşımız, bir hocamız bana bir soru yönlendirmiş. Ya bu kadar araştırma sonucunda insan acaba özgür iradesiyle mi davranıyor? Yani yoksa işte böyle otomatik pilotta mı yaşıyoruz diye bir soru göndermiş. Hani büyük bir soru, bunun cevabını net olarak veremeyebilirim ama benim bütün literatürden ve hayattan anladığım şu. Niyet bize bağlı. Geri kalan hiçbir şey bize bağlı değil. Niyeti iradi olarak yapıp yapmama yetkisi bizim elimizde. Ama niyeti ettin mi geri kalanı artık Saldım çayıra, Mevlam kayıra modu. Ne olur bilemem. Biliyorsunuz hukukta da niyetler önemli. Yani siz bir cürüme sebep olsanız bile niyetinize bakılıyor. Kötü değilse bir şekilde hafifletici sebep oluyor. Kötü niyetle iyi bir şey yapsanız da ondan sevap point alamıyorsunuz mesela. Dolayısıyla niyet çok önemli bir şey. Niyet. Her şeyi başlatıcı olan niyet. Bence bizim irademiz, bizim dünyayı değiştirme gücümüz sadece niyette yatıyor. O niyeti doğru koyabildiğimizde, bilmem katılıyor musunuz?